Lan oğlum bana niye geliyorsunuz?
Haha.
Dur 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 dur. Ve içinden geçiyorum abi.
Yalnız bu videonun kralı benim. Herkes adam olsun. İlere bir baksana.
Lan! Oha! 5 yazdı, parladı. Hayır abi, 7 ne 7 ne? Dur ölme mal, ölme mal, ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun geri zekalı? Allah, ben bu videoyu Tuna'yı niye aldım? Takipçilerim içimden geçiyor. Bir şey geliyor.
Aa, veriyor.
Ne geliyor?
Veriyor.
Ne geliyor? Bu zamana kadar Brawl Stars'ta sürekli kendi hesabımı yönetti. Artık takipçilerimin benim hesabımı yönetmesinin zamanı geldi. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kankeytolarım gene yanımda arkadaşlar ve arkaya iki tane daha kankeytom geldi. Birisi Spider-Man, birisi Batman. Oğlum bunlar Batman'le Spider-Man diyorum da hiç alakası bile yok arkadaşlar. Yani biri Iron Man, birisi de ne olduğu gerçekten ben de bilmiyorum. Yani belli değil. Dediğim gibi arkadaşlar bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Çünkü bu zamana kadar kendi hesabımı sürekli ben yönettim. Artık dedim ki benim hesabı takipçilerimin de yönetme zamanı geldi dedim arkadaşlar. Şu anda da yanımda takipçilerimden birisi olan Tuna var. Tuna hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Hoş buldum, hoş buldum ne oğlum? İnsan bir selamun aleyküm adım Azrail der.
Selamun aleyküm, adım Azrail. Bugün senin içinden geçmeye geldim.
Oo, takipçim kendine güveniyor arkadaşlar. Gerçekten kendisi Azrail'miş. Bakalım bugün içimizden geçecek mi? Yine her zamanki gibi bu videoya da 30.000 beğeni gelirse bu serinin devamı gelecek gençler. Tuna bu videoya 30.000 beğeni gelir mi kanka?
Bence net gelir.
Net gelir arkadaşlar. Bu videoya 30.000 beğeni atarsanız bir dahaki bölümde sizleri de alırım. Siz de beni yönetip paraları harcatırsınız arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman Tuna istediğini bana yaptırabilirsin. Başla, ne yapayım, bana istediğini yaptır. Bak şu an ekranımı zaten görüyorsun.
Bence o zaman şöyle başlayalım. En yüksek kupalı karakterle 6 kişiyi kesemezsen bir Brawl Pass satın al sen.
En yüksek kupalı karakterle oğlum ben 6 kişiyi nasıl kesim, manyak mısın ya?
Yapacaksın artık, yapacak bir şey yok.
Abi bu kadar da direkt zor görev vermezsin ya. Neyse arkadaşlar bakalım ne olacak. 6 kişi mi kesmem lazım?
Evet.
Oğlum adamlar gidip gaz öldürse ne yapacağım ben?
O benim sorunum değil.
<laughs> Ya oğlum sen niye böyle bir manyaksın ya? Allah Allah.
Manyak mısın sen oğlum?
Arkadaşlar vallahi girdik, 6 kişi öldüremezsem bir dakika, ceza neydi lan? Cezayı duymadım.
Brawl Pass satın almak.
Oğlum Brawl Pass'te niye başlıyorsun direkt? Tam birinci kill aldım, birinci kill.
Ben demiştim sana.
Lan gel lan buraya. Allah adam abi herkesi öldürmem lazım şu an benim. <laughs> Oğlum nasıl? Hayır ya. Abi ben şu an otomatik görevi kaybettim. Tuna gerçekten yaptığın terbiyesizlik. Yemin ediyorum terbiyesizlik.
Ben sana demiştim.
Selamun aleyküm, hayırdır lan. Neyse zaten ultiye vurduk arkadaşlar.
Oğlum ben bir kill aldım, tamam mı? Alabildiğim kadar alacağım Tuna. Tamam mı? Sen bana 6 kişi al dedin ama bakalım kaç kişi alacağız kardeş.
Bitti bitti.
Tamam bitti ama ben elimden geleni yapmaya çalışacağım. Belki sağdan soldan bot falan gelecek. Nereden biliyorsun Tuna kardeş?
Ben demiştim sana benim adım Azrail.
Azrail vallahi yemin ediyorum arkadaşlar, harbi Azrail ya. Oğlum öyle bir görev verilme şekli var mı lan? Lan Tomar, Tomar gel lan buraya. Oh yeah. Şu an 2 kill aldım. Ya Tuna kardeş bak. Şunu alırsan bana ya düşük bir ceza ver ya. Oğlum 6 kill vallahi zordu lan.
Hayatta vermem.
Ya oğlum bu nasıl bir takipçi?
İnsaf be kardeşim.
Ben seni niye aldım video ya? Hayırdır lan hayırdır. Ne oldu kod? İçinden geçer baba. Sıfır kupa da olsa olsun geçiyorum arkadaşlar. Neyse güzel bir şekilde birinci olduk ama 6 kill alamadık arkadaşlar. Şu anda cezayı uygulamak zorundayım. Tuna bana bir şans vermiyor mu oğlum? Direkt çektiriyorsun yani.
Belki ileride verebilirim.
Oo ileride verebilirsin de oğlum. 170 elmas zaten giriyor. 90 lira gir. Gir abi gir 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 gir. Her bölümde giriyor zaten gençler.
Giren girene.
Vallahi giren girene bir günde sana girer Tuna, o zaman ben seni görürüm kardeş. <laughs>
Sen de birazdan cezayı görünce göreceksin o girmeyi.
Allah ben niye buna böyle dedim, bu şimdi sinir olup harbi lan. Abi dur dur tamam Tuna özür diliyorum kardeşim bak. 169'a Brawl Pass al dedin, yapıştırdım lan parayı. Al lan, senden değerli mi lan para? Bir elmas kaldı oğlum hesapta ya.
İkinci görevin de şu. Profilinde hangi karakter varsa onunla birinci ol. Olamazsan özel teklif satın al. Hadi bakalım.
Oha! Bu arada ben profil resmimde zaten Nita var abi. Ben Nita ile birlikte her türlü birinci olurum gençler yani. Hayırdır lan Tuna, bu muydu görev? Oğlum ben de görev bekliyordum. Neyse arkadaşlar Nita ile birlikte gireceğiz. Eğer birinci olamazsam Tuna bana dükkandan bir tane özel teklif al dedi. Yani bunlardan birini bana aldıracak. Neyse abi hemen Nita ile birlikte giriyoruz. Bakalım bu sefer birinci olacağız mı? Tuna bir şey değil mi sana?
Evet.
Oğlum sen bana var ya şu an bence kolay görev verdin gibi ama sen niye böyle bir şey yaptın gerçekten bilmiyorum. Bunun altında bir şey yatabilir.
Sen demek ki çok zor istiyorsun.
Hayır sen beni zorla önce, bizde sıkıntı yok.
Sen zor kullan, o zaman görüşürüz.
Biz her türlü görevi yaparız gençler.
Sonra paracıklar gidiyor ama.
Ya paracıklar gitsin kardeşim, zengin adama dokunmaz bu paralar ya. <laughs> Oğlum şaka yapıyorum lan, ben niye gaza getiriyorum abi bu çocuğu?
Hadi bakalım göreceğiz.
Bu çocuk zaten Azrail'den 10 saniye önce doğmuş ya. Lan Nita oğlum ölüyordum lan bu arada. Vallahi ölüyorum gençler. Dur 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 dur. Nita yanıma gel kardeş. Ayımı atacaksın lan bana. Sen kime ay atıyorsun lan? Aha alacak lan Shelly'yi oradan. Kanka Shelly'yi ben alırım. Shelly'yi ben alırım. Gel gel. Lan robot git oğlum ya.
Abi robot sürekli niye benim peşime geliyor? Allah çarpsın Nita orada beni alabilir. Nita, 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 Nita. Mal Nita, gerizekalı Nita. Ha, 6 can. Lan öldü. Öldü vallahi öldü. Ayı vs ayı vs robot. Robot alırsın robot. Tuna robotu kesersem ekstra bir şey var mı? Ödül var mı bana?
Yok ama bir rivayete göre gaza girince canın artıyormuş.
Ha. Ha, gaza girince canımız mı artıyor?
Sen şeytan.
Evet evet.
Oo, siz var ya çok gerçekten bu oyunu çok efsane bir şekilde bilen birine benziyorsunuz yani. Şu an gaza gideceğim, benim canım mı doluyor?
Evet.
Tamam, şu an gaza gidiyorum, gazdan çıkmayayım değil mi? Oğlum canım gidiyor, sen beni mi kandırıyorsun? Azrail misin lan? Nesin oğlum sen ya? Gel lan buraya.
Biraz daha ileri gitmen lazım.
Abi robot gene bana geliyor. Ya Tuna sen mi yolluyorsun oğlum bu robotları benim üstüme?
Bilmem hadi Rosa ya al, al artık şunu ya.
Oğlum sen <laughs> beni mi tutuyorsun? Gerçi beni tutmuyor ki abi, bana ceza verme peşinde. Gel lan buraya. Roza büyük de babayı alamazsın kardeşim, vurdum mu içinden geçer.
Bot ya.
İşte bu. Güzel bir şekilde birinci oluyoruz arkadaşlar. Ceza çekmeyeceğiz yani, sonunda bu görevi yaptık.
Yalnız bu videonun kralı benim. Herkes adam olsun. Git o de özel teklifi al.
Abi ne alaka, birinci oldum zaten.
Bu videonun kralı benim. Her dediğim olur.
Ya abi sen bak, ben var ya biliyordum ya, bu bana böyle şey kolay görev vermezdi arkadaşlar. Yensem de yenilsem de adam geldi bana özel teklif aldırıyor. Tamam hangisini alayım ya, söyle.
Orada bir başta sarı paket var. Gözüme çarptı onu al.
Abi <laughs> abi niye 28 lira veriyorum ben durduk yere, neyse ya. Arkadaşlar vallahi ben bu videoyu Tuna'yı niye aldım? Takipçilerim içimden geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de benim içimden geçmek istiyorsanız bu videoya atabildiğiniz kadar beğeni atın. Oğlum şu videoya 30 milyar 100 milyar beğeni gelsin. Bak gençler gerçekten atın bu videoya o kadar beğeni. Basıyorum. Tuna 6 yazdı, geliyor.
Altı yazdı.
Geliyor. Efsane gelirse ceza var mı bana?
Hissediyorum Bibi gelecek.
Bibi mi gelecek? Ben de diyorum ki buradan Leon mu geliyorsun? Allah cezanı vermesin.
Vay be aga be.
Poco geldi lan. Oğlum Poco ne lan? Lan Poco ne ya? Tuna sen bilerek mi aldırdın bana bunu? Şu an 31 elmasım kaldı.
Bilmem. Bence ben öyle yaptım.
Ya abi bu nasıl bir adam, ben anlamıyorum. Bu neyin kafasını yaşıyor ya?
Şimdiki görevde git kostüm satın al. Hesaplaşmada 5 kere ulti aç. Açamazsan bütün kutularını aç. Bence orada Bibi veya Frank çıkacak.
Oğlum bir şey diyeceğim de. Ben 5 tane ultiyi nasıl açacağım? 5 tane ulti mi dediniz?
Evet.
Tamam arkadaşlar, buradan bir tane kostüm aldım. Bununla birlikte hesaplaşmaya <laughs> girecekmişiz. 5 kere ulti açamazsam ne dedim? Bütün kutularımı mı açacağım ben?
Bütün kutularını açacaksın ve karakter çıkacak.
Abi niye ben biriktirdim onları ya?
Takipçiler zevk alması lazım.
Ya ben bunu niye aldım gerçekten bilmiyorum.
Ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Yemin ederim hiçbir fikrim yok ya. Neyse hızlı bir şekilde girdik. Bakalım ne olacak gençler. Gel lan buraya. Şeli. Şeli yanıma gel Şeli. Oğlum bu Şeli gelmiyor. Tuna bunu da mı sen yolladın? Bak doğru söyle. Ben senden bir şüphelenmeye başladım.
Onun ismi Erdoğan, karışma ona.
Oğlum adamları direkt gönderiyorsun sen. Aa Türkmüş lan adam. Neyse adamı kesmeyelim. Gel. Gel lan buraya. Allah Nito orada. Bak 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 bak. Ultiyi yersin. Kaç bir dakika ultiydi değil mi görev?
Evet evet, bir tane doldu.
Tamam birinciyi atıyorum abi. Allah bir tane attım. 4 taneydi bir dakika 5 miydi 4 mü?
5.
Oğlum 5 tane biraz zor ya.
Hadi 6 tane olsun.
Hay 6 ne abi, ne yapıyorsun ama ya? Hayır görevi zaten vermişsin. Niye görev içinde değiştiriyorsun?
Beni sinirlendirdin.
Ya. Aga tamam ya neyse. Gençler yapacak bir şey yok. İkinci ulti, ikinci ulti güzel. Oy. Yalnız nasıl içinden geçtim ha? İçinden. Şş, Tuna nasıl geçtim ama?
Birazdan ben senin içine geçeceğim.
Tamam bir dakika ya. Tam sakin ol. Şu an iki tane aldım. İki tane ulti açtım abi. Oğlum ölmeyin, ulti açmam lazım. Yalnız bu öküz gibi kasmış. Lan oğlum bana niye geliyorsunuz?
Haha.
Dur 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 dur. Ve içinden geçiyorum abi. 3 tane ulti. Üçüncü ultiyi de açtım gençler. Hemen benim açmam lazım.
3 tane daha açtırmam lazım.
3 tane de açmam lazım. Tamam ölme bak. Robot ölme sakın. Geri zekalı. Ultiyi şuraya atıyorum gençler. Boşa gitsin yoksa bunu öldürmek istemiyorum. Abi bitti, 4 oldu. Bir tane daha atmam lazım. Hadi lan.
Hadi 7 olsun.
5 5. Hayır abi 7 ne 7 ne? Dur ölme mal, ölme mal. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun geri zekalı? Abi.
Mal lan bu Daryl.
Vallahi <laughs> mal lan bu diyor. Harbiden mal ya. Tamam şu an bütün kutularımı açmak zorundayım değil mi?
Aç bak orada kaç yazıyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Burada da 31 yazıyor. Ne oluyor lan bu videoda? O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. 31'e kadar yani açacağız kutuları. Hemen buradan silahşör koltuğu alıyoruz. Tuna sen silahşör koltuğu seviyor musun?
Seviyorum ama yok.
Ama yok değil mi? Sende de yok. Keşke bende de olsa. Hemen basıyorum, 1 mega 5 yazdı. Bir şey diyeceğim.
Tüh.
Ne çıkar lan? Hadi badem kralsın.
Destansı çıkacak bak.
Bir şey geliyor.
Destansı çıkacak. Destansı çıkacak.
Bir şey geliyor. Ver oradan Supercell. Rico nedir ya? Allah'ım. Çıldırmak istiyorum gençler. Vallahi Rico ne ya? Destansı mı dedin sen?
Evet evet, destansı çıkacak.
Vallahi ben de diyorum ki bir gizemli karakter çıkar diyorum. Hadi bakalım kimin doğru bildiği olacak arkadaşlar. Göreceğiz şimdi. Açıyorum abi 7. büyük kutu. Oğlum bundan vermiyor ya. Ben senin şanslısın diye aldım bu videoyu Tuna. Sen şanslıyım dedin. Bak. Oğlum yoksa o da mı bir trollü? Ama Mega'dan bir 7 yazması yok mu? İzle. 7 mi? Allah cezanı vermesin.
Aga be.
5 yazdı. Vallahi arkadaşlar 7 diye geldim ama 5 yazdı. Yapacak bir şey yok. Oğlum bir şey ver artık. Supercell ne yapıyorsun ya?
Vermiyor Supercell.
Hacı. Harbiden bu bölümde Supercell de benim üstüme oynuyor gençler.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Lan oğlum versene artık. Aha 30 yazdı, bir şey geliyor.
Şanslı hesap. Ha veriyor.
Ne geliyor?
Veriyor.
Ne geliyor? Yapıştır oradan. Cekine lan.
Aga be.
Ulan sevindim var ya, yemin ederim sevindim. Dedim ki hani bir gizemli olsa gene verir dedim, vermedi. Vallahi billahi yapacak bir şey yok.
Daha mega kutu ver, mega kutu.
Mega mı? Ulan Mega'dan inşallah verir. 100 tane altın aldım. Bir büyük. Bir büyük. Oğlum büyükten bir kere verse zaten şaşacağım. Vermiyor.
Mega'dan 7 yazacak.
Bence şöyle bir şey yapak. Bak bu benim taktiğim, tamam. Buradan büyük kutuyu açtın ya. Burada 100 altın var. Al, hiç korkma. Gerideki megayı değil, öndeki megayı al. Bak kaç yazıyor? Allah cezanı vermesin. 5 yazdı.
Tüh be. Ama şeylere bir baksana.
Lan! Oha! 5 yazdı, parladı.
Oha.
Oğlum gerçek taktik lan bu. <laughs>
Taktik çıktı.
Vallahi taktik işe yaradı ya. O zaman ne veriyor El Primo? Allah cezanı vermesin El Primo. Yalnız 5 yazıp nasıl verdi lan? Bundan 7 yazar mı?
Bence buradan 8 yazacak.
Bence buradan 5 yazacak diyorum ve arkadaşlar 5 yazdı, bir şey geliyor mu?
Aga be.
Yani buradan da bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu bölümde Tuna benim hesabımı ele geçirdi. Her şeyi yönetti. Toplamda da 4 tane karakter çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız şu beğen butonuna basmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.